Elektromaks YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız ürünümüz Sh-Mag versiyon 3 kablosuz manyetik kontak. Sadece Shepherd panellerle çalışabilen kablosuz manyetik kontağımız. Ürünün kutu açılışını yapmadan önce etiketteki bilgileri görecek olursak ürünümüzün seri numarası yazıyor, pil bilgileri yazıyor, ölçüleri yazıyor, bütün üretim bilgileri burada yazıyor. Ürünümüzün pili bir adet CR123A 3 volt lityum pille çalışmaktadır. Ürünümüzün kutu açılışını yapalım. Ürünümüzü vidalamak istemiyorsanız içerisinden çıkan çift taraflı bantla da montajını sağlayabilirsiniz. Ürünümüzün yine manyetik kontak kablosuz karşılığı burada mevcut. Yine aynı şekilde yapışkan aparatları da burada çıkıyor eğer vidalamak istemiyorsanız. Bizim size tavsiyemiz, bu vidalar orta boy vidalar, kendi kablosuz manyetik kontağa ait. Küçük vidalar da manyetik kontağın karşılığına ait. Size tavsiyemiz herhangi bir kapak kasması ve manyetik kontak zaten yükseltme aparatı ile beraber geliyor. Bu şekilde. Bu şekilde kolayca montaj yapması için bu yükseltme aparatıdır. Bir de ayrıca yine kendi aparatı da içinde mevcut. Kendi orijinal vidalarını kullanmanız tavsiyemizdir. Kolay montaj için. Bu şekilde kenara koyalım karşılığını ve yapışkan aparatlarını. Vidaları da kenara koyalım. Kapak vidası da minik, en minik vida kapak vidası. Kablosuz manyetik kontağımızın. Onları da kenara koyalım. Bir tane de direnç çıkıyor içinden. Birazdan açacağız manyetik kontağımızı. Şöyle biraz yeni olduğu için sert olabilir. Böyle iki elinizle hem şuradan hem buradan kuvvetli bir şekilde bastırarak, yeni olduğu için biraz sert çıkabilir. Bastırarak açabilirsiniz. Bu şekilde tabanı hem yapışkanlı hem de göstermiş olduğum orijinal vidalarını kullanarak başarılı bir şekilde montajını gerçekleştirebilirsiniz. Tabanını kenara koyalım. Manyetik kontağımızın içinden çıkan direncin ne işe yaradığına Gösterecek olursak, eğer kablosuz manyetik kontağımızın kablosuz, burada zaten bir cam manyetik tüpü var. Eğer bunu kullanmayacaksanız ya da kablolu bir cihaz ya da bir kontak vermek istiyorsanız ve panelle de kablosuz iletişime geçsin istiyorsanız dirençli bir şekilde bir tane kablosunu seri bir şekilde girerek direnci bir tane klemense giriyorsunuz ve çıkışına kontağın bir kablosunu bağlıyorsunuz ve diğer kabloyu da direkt olarak dirençsiz bir şekilde klemense girdiğiniz takdirde manyetik kontağımız buradaki kablolu özelliği tanıyacaktır. Zaten burada kutu üzerinde de var. Seri numarasıyla bölgeler kısmına Shepherd panelimizin tanıttıktan sonra seri numarasıyla manyetik kontağın konfigürasyon ayarlarında dirençli kısımda, yani klemensli kısımda size çıkacaktır. Kullanıp kullanmayacağınızı konfigürasyon ayarlarında seçebilirsiniz. Fabrika ayarı direkt bunu eklediğiniz takdirde bu kullanılmayacak olarak size geliyor. Yani kablosuz özelliğini kullanacağım olarak geliyor. Direkt eklerseniz hiçbir konfigürasyon değişikliği yapmazsanız dirençle alakalı. Direncimiz bu işe yarıyor. Ürünümüzden biraz daha bahsedecek olursak bir adet CR123A lityum pille 3 volt lityum pille çalıştığını söylemiştik. Seri numarası burada her zamanki gibi bütün ürünlerimizde olduğu gibi yine kapak sabotaj switch'i burada mevcut. Ürünümüzün seri numarasıyla panele bölgeler kısmına tanıttığımız zaman zaten burada pilin hazne ile iletimini engelleyen bir jiletin var. Jiletini çıkarttığınız zaman burada ön yüzde, şimdi hemen çıkartalım isterseniz. Ön yüzde burada yer alan ledler kırmızı, yeşil yanıp sönecektir. En son bu yeşil flashlı bir şekilde paneli bulmaya çalışacaktır. Eğer paneli seri numarasını doğru tanıttıysanız en son bu flash sabit yanacak ve tekrar sönecektir. Başka hiçbir türlü yanmayacaktır. Şu an bir panele tanıtmadığımız için devamlı flash yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi yeşil flash arama halinde herhangi bir paneli. Bu şekilde Shepherd paneli Sh-Mag versiyon 3 cihazımızın tanıtımını gerçekleştiriyorsunuz. Burada karşılığı cam manyetik tüp olacak kısma denk gelecek şekilde ayarlarsanız pencerenizde ya da kapılarınızda başarılı bir şekilde çalışma sağlayacaktır ürünümüz. Sh-Mag versiyon 3 kablosuz manyetik kontak ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar.